Bana yardım edin. Bana yardım edin.
Ay sen kimsin? Sen kimsin küçük kız? Senin adın ne? Öykü mü? Senin kimsen yok mu? Ne işin var burada? Saçına ne oldu? Aa! Saçında bit var. Ay dışarıda kaldığın için mi oldu? Tamam, ben sana yardım edeceğim. Hoş geldin küçük kız. Seni evime getirdim. Bak burası benim evim. Şimdi ben sana yardım edeceğim, tamam mı? Hadi bakalım. Tamam, ağlama küçük kız. Şimdi senin saçlarındaki bitleri ayıklayacağız, tamam mı? Bana güven. Şimdi dön arkanı. Bak burada fısfısımız var. Bu fısfısla senin saçlarındaki bütün pislikleri atacağız, olur mu?
Olur.
Hadi dön arkanı bakalım. Şimdi fısfısımızı sıkalım arkadaşlar. Ay sıkamadım. Evet. Bak mis gibi koktular, gördün mü? Şimdi de saçını tarayacağım. Tamam, acıtmayacağım. Olmuyor ya. Dur. Aa! Saçında kaldı. Saçın çok kötü ama. Hiç taranmıyor saçın, biliyor musun? Dur bakalım. Ah! Aa, bak yine kaldı saçında, gördün mü?
Bak.
Sen tara bakalım, tarayabilecek misin? Ama fısfısı sık. Fısfısı sık ki saçın tertemiz olsun. Fısfısı sık. Bakayım nasıl sıkamıyorsun? Sıkabilirsin.
Elim bozuk.
Elin mi bozuk? Şimdi gel ben sıkayım o zaman sana. Ay ben de sıkamıyorum. Çok kötü. Ha, sıktım bak. Gördün mü? Hadi ver saçını, ben tararım.
Bak şöyle. Şöyle yap.
Nasıl yapacağım?
Şöyle.
Temizlendi mi? Tamam, öyle yapacağım ben de. Ama saçın çok karışık. Hiç taranmıyor, biliyor musun? Sen sokakta çok kaldın galiba.
Evet.
Şimdi yapamıyorum işte, olmuyor. Saçını tarayamıyorum. Sinirlendim. Tarak da düştü. Niye sen saçını hiç yıkamadın bakayım? Hı? Saçın çok kötü olmuş. Ne yapacağız şimdi, senin saçını nasıl düzelteceğiz?
Ne demek ha? Tamam tamam fakir kız, tamam. Tamam gel gel. Tamam özür dilerim, tamam. Düzelteceğim saçını, merak etme. Mis gibi yapacağım saçını. Hadi geç, hadi geç, otur otur. Tamam, saçını çok güzel yapacağım. Tamam özür dilerim. Tamam mı? Tamam. Tarağı ne yaptın? Hı, tarak da buraya düşmüş. Hı, tamam şimdi senin saçını çok güzel yapacağım, tamam mı? Tarayacağım. Fısfısımızı da sıktık. Saçını da ama taranmıyor ki. Saçın taranmıyor. Hep tarakta kalıyor. Ne yapacağız? Saçın da taranmıyor. Niye taranmıyor saçın? Dışarıda kaldın ve saçın karıştı değil mi? Ne yapacağız peki? Nasıl tarayacağız? Baksana. Saçın taranmıyor. Gördün mü? Ne yapacağız bilmiyorum. Saçın hiç açılmıyor, taranmıyor da. Çok karışmış saçın. Fısfısı da sıkıyorum, yine açılmıyor. Of, saçındaki böcekleri nasıl temizleyeceğiz biz? Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Tamam düzelteceğim. Tamam sinirlenme, düzelteceğim saçını. Tamam düzelteceğim saçını. Dur bir düşünelim bakalım. Nereye gidiyorsun? Kaçma. Tamam dedim, saçını düzelteceğim dedim. Gel buraya. Şöyle fısfısımızı iyice sıkalım. Şimdi tarağımızı alalım. Şöyle güzel güzel saçımızı tarayalım. Şimdi şöyle. Tamam dur, sakin ol. Aa, saçın koptu. Saçın koptu. Ben yapmadım. Ben sadece taradım saçını. Bir şey yapmadım. Saçın koptu. Ne yapacağız? Ay saçın koptu. Ne yapacağız?
Sen koptu, saçın koptu.
Evet saçını koparttım ama ben bir şey yapmadım. Sadece taradım saçını. Bir şey yapmadım. Saç tarakta kaldı baksana. Ne yapacağız? Ya bana öyle bakma ama ya. Ben bir şey yapmadım diyorum sana. Saçını sadece taramak istedim. Bir de kafandaki böcekleri ayıklamak istedim.